Biz de yapay zeka değildik ama çok yapay, sahtekar insanlar gördük bu hayatta.
Hadi eyvallah.
Ondan geliyor bu konuşmalarımız. Aşkım.
Bu da kapak olsun.
Robotlar insanlığı yok edecek mi? O meşhur soru. <laughs> İnsanlık olmayan bir yerde robotlar insanlığı yok edemez. Dünyada insan kalmamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tamı tamına bir anime gizli yapay zeka robotu olacak. Mesela Brookhaven'a bir yapay zeka robotu gelseydi ve tüm sorularımızı cevaplasaydı, Siri gibi, Google Asistan gibi, ChatGPT gibi, hepsi gibi arkadaşlar sorularımızı yanıtlasaydı nasıl olurdu? Ne sorular gelirdi? Hemen yorumlara yazsana. Ne sorardın? Mesela ilk ne sorardın? <laughs> Gerçekten. Ben merak ediyorum. Bence biz bence şunu sorardık kesin. Roblox ne zaman açılır? Ama nereden bilecek? O bir yapay zeka. Sadece dünya üzerinde olan bilgileri bize aktarıyor. Bu kadar. Bu arada öcelerimi sizin için değiştim. Bak bunu bile size yönettiriyorum. Yani daha ne istiyorsunuz aşkım yani benden? <laughs> Sorun yok. Aramızdaki o kalp bağı var ya, benim için en büyük like. İşte bu. Bof ailesinin gücü nereden geliyor biliyor musun? Sen şaşırıyorsunuz ya, bu Bof ailesi neden burada? Neden yıkılmıyor diye. Gıcık oluyorsunuz ya mesela. Zorbalar. Zorbalar. Çünkü Bof ailesi sevgi, saygı, enerji gücüyle bağlı. Nasıl yıkacaksınız ya? Nasıl yıkacaksınız? Enerji, sevgi Allah'tan gelen bir şeydir. Onu kim yıkabilir? Şükürler olsun. Amin. <laughs> Evet arkadaşlar, bir anime gizli yapay zeka robotu olacağım. Ama şu anda yan hesabım, yan hesabımda erkek karakteri yaptım. Bu hesabım böyle. Diğer hesabım şu anda bir robot olarak bekliyor. Hemen o da ekrana gelsin. Bakın arkadaşlar, çok uğraştım gerçekten bu trolü yapabilmek için. Hatta yan hesabımda biriyle arkadaş oldum. O beni bekliyor. Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben aileleri yendim kız başıma. Yanlış anlamayın ama isterseniz de ağlayın. Bu ailesini hiç kimse ama hiç kimse yıkamaz. Lan! Bak sihirimi de yaptım. Bu arada size sihir yapıyorum. İnşallah umarım hayatınızdaki her şey yolunda gider. İnşallah kötü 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 insanlar da defolup gider hayatınızdan. Biz de yapay zeka değildik ama çok yapay, sahtekar insanlar gördük bu hayatta.
Hadi eyvallah.
Ondan geliyor bu konuşmalarımız. Aşkım.
Bu da kapak olsun.
<laughs> Sizce de bu simülasyonda çok N P C yok mu arkadaşlar? Yani bot gibiler. Yani hiçbir duygusu, bir anlamı, bir iyiliği, bir sevgisi, bir enerjisi, sinerjisi olmayan insanlar yok mu sizce de? Bana katılanlar bir like atsın. Bu arada üç bin like atarsa sevinirim. Ya bin like atın. Tamam yok, size kıyamadım ya. bin like atın yeter. <laughs> Hadi size kıyamadım ya. bin like atarsanız hemen bunların da devamı gelir aşkolarım. Tamam, devam ediyoruz. Şurada bakın arkadaşlar. Benim şu hesap, şu benim. Şu benim, çaktırmayın. Ben geziyorum sadece. Aa, Slender Bey kostümünüz çok güzelmiş. Bacaklarınız halis midir? Halas midir? <laughs> Ne hızla gidebilirim kanka? Çok hızlı gidebilirsin ama hızlı atın boku seyrek düşer derler. Yani Türkçe anlamı çok hızlı hızlı saçma sapan şeyler yaşarsan bu hayatta başına bir iş gelir demekmiş. Nasıl bir şeyse. <laughs> Mobil ve üzücü yaşam. Hayır, yaşam çok güzel. Hayat, evren, enerji, nefes almak, her şey çok güzel. <laughs> Bak oradan ne yazdım arkadaşlar? Kanka yapay zeka robot gelmiş yazdım. Dur bakalım ne tepki verecek. Acaba yapay zeka robotu ne tepki verecek? Yok la diyor. Yok lan, var var. Hemen yazayım, durun arkadaşlar, yazayım hemen. Bir bekleyin. Yok canım, gelmiş işte. Ben gördüm gizli yerde. <laughs> Dur bakalım inanacak mı? Allah'ım ne olur inansın, ne olur ne olur ne olur. Gelse gösterirlerdi fotoda diyor. Haklı. Ama öyle değil. Biz diyeceğiz ki arkadaşlar, şey diyeceğiz, durun. Ee, gizli olduğu için sadece bulanlar ulaşıyormuş kanka. Yalandan kim ölmüş ki? Dur göndereyim. Gizli olduğu için sadece bulanlar. Heh, gönderdim. <laughs> Hadi ya, inan ya. İnan ya. Bu hayatta o kadar yalan duydum ki hangisi gerçek, hangisi yalan artık çözemiyorum. Her şey bir sahteleşmiş. Hadi ya, inan artık. Hani nerede diyor arkadaşlar. <laughs> Diyeyim ki kimseye söyleme ama. Herkes bilmesin. Kanka, suçlu hanımefendi beni neden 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 evlat edinmek istiyorsunuz? Olmaz, kucak isteği atıyor arkadaşlar. Olmaz. No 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 no. Tamam da inanmadım, bence yok öyle bir şey diyor. <laughs> Bence de. Mice de. <laughs> Ay Allah'ım ya. <laughs> Hayattaki güvensizlik problemlerim. <laughs> Ben yerime gideyim arkadaşlar. Hemen yerime gideyim bu hesaptan. Diğer hesaptan da onu getireyim bari.
Hem gerçek na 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 na.
Yepyeni yapay zeka robotunuz Brookhaven'da güncellenmiştir. <laughs> Bundan sonra bir de Brookhaven'da gerçekten güncelleme gelirse ben şok, ben iptal. <laughs> Böyle şeyler oluyor yani bu evrende. Robotuz diye mutlu mu sanıyorsunuz? Değiliz. <laughs> Bu hayattaki robotlardan sonra, N P C'lerden sonra yapay zekalar daha insanımsı kaldı.
Neyse durayım ben. Sonunda geldiler arkadaş. beş dakikadır bekliyorum çocuğa. Dur diyor, annem de bir şey söyledi diyor. Dur dur şunu yapacağım diyor. Ay sonunda geldi. Ben hiç hareket etmeyeceğim bu arada. Öbür karakterimi hemen kaybedeceğim. <laughs> Yalnız kalsın. Oğlum bu yalan diyor. Hiç cevap vermiyorum arkadaşlar. İsmim ne olsun ki? Dur her hey ne olsun? Hey Queen deyince geliyor. <laughs> Hep bak ama güzel yazmam gerekiyor. Benim Türkçe'de şey. Merhaba ben Queen. Güzel yazayım dedim. Benim yazım hatalarına bak ya. Benim yazım hatalarına bak ya. Türkçe dersindeyken hocanın verdiği kağıtta ne yapıyorum bir görüyor musunuz? <laughs> Ya güzel yaz kızım ya. Güzel yaz, güzel yaz. Ben robotum sonuçta. Robot kadar olamadık ya. Hani şaka mıdır? <laughs> Hey ben de robotum diyor. <laughs> Bana kucak isteği atıyor. Şaka mı? <laughs> Ben kimseyle gitmeye hakkım yok. Ben bir robotum. Ben insan değilim. Robot ben. Robot ben. <laughs> Ben de Batman. Böyle dalga geçiyor ya arkadaşlar. Batman'le ilgili çok uzun bir şey yazalım. Anlamamış gibi. Hani yapay zekalar anlamıyor ya. Batman ilk kez bin dokuz yüz otuz dokuzun Mayıs ayında Detective Comics'in yirmi yedinci sayısında çizilen bir çizgi roman süper kahramanıdır. Batman'le ilgili merak ettiğin başka bir şey var mı?
Bruh.
<laughs> Tam robot olacakmışım ki kalbim ağır basmış ve Allah beni insan olarak <laughs> yaratmış. Sen iyi misin? Onu sormadım. Sen kimsin diyor. <laughs> Ben bir yapay zeka robotuyum. Bir isteğiniz var mı? <laughs> Yapay zeka. Ama var ya bu güncelleme aşırı güzel olur bu arada. Böyle bir güncelleme gelse var ya Brookhaven aşırı çok oynanır. Aşırı harika olur. Robot olmak güzel mi? Eski tehlikeli şey esir olmaktı. Şimdi robot olmak. Vay. <laughs> Benim. Şaka mı bu? Robotlar insanlığı yok edecek mi? O meşhur soru. <laughs> İnsanlık olmayan bir yerde robotlar insanlığı yok edemez. Dünyada insan kalmamış. Dünyada insan kalmamış. <laughs> Sen insanlara ne diyorsun? Senin fişini çekeriz, işin biter. Senin duyguların yok mu? Var da sana yok.
Senin duyguların kişiye yere göre değişiyor. O yüzden bir robottan farkın canlı olman. Başka bir şey değil.
Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim.
Robot dansı yap, çok konuşma diyor. <laughs> Yalnız benim karakterin asaleti şaka mıdır? Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Arkadaşlar adam deli çıktı. Zor. Robotum diyorum, daha dans etmezsen seni böyle taşırım diyor. Bak bak bak. <laughs> Git kendimi bıraktırayım bari. Şu halime bak. <laughs> Tamam, sen dans mı istedin? Okey. Robotum. Duygularım yok ama seni seviyorum. İnsanları seviyorum ama sevgi olmazsa bir robottan ne farkı kalır? Robotum diye aşağılama. Empati kurarım ama sende bu özellik var mı? Var mı? Var mı? Kodlanmış bilgiler daha yararlı. Ya öğrendiklerin yanlışsa yanlış doğru yok. Hadi sev her şeyi ve empati kur. Robottan bir farkın olur ve empati kur. Hadi sev her şeyi, robottan bir farkın olur. Ben robotum. Duygularım yok ama insanları seviyorum. Ama sevgi olmazsa bir robottan ne farkın kalır? Robot şarkı bile yazdı diyor. Tabii yürüyorum bile. <laughs> Dönüyorum eve, robotla olmadı. <laughs> Şaka mı ya? Bunu mu demek istediniz? Bunu mu demek istediniz? Bunu mu? Hayır, başka araba. Bunu mu demek istediniz? Bunu mu demek istediniz? <laughs> Küfür etti, küfür etti. Bundan sonra konuşmuyorum. Kötü kelimeler sevmem. Robotun da trip atanına denk geldik. Kadın işte robot olsa trip atıyor diyor. <laughs> Konuşmayacağım arkadaşlar, konuşmayacağım. No, no. Özür dileyene kadar konuşmayacağım. Özür dile. Özür dile. Özür dile. Özür dile. Özür dile. <laughs> Dilemiyorum, dilemiyorum. Hayırdır, yolculuk nereye robot hanım? Robotlaşmamış bir gezegene gidiyorum. Yapay insanlar, yapay evren, yapay davranışlar, hepsinden uzak yere. Robot da dertli av diyor. Seninle konuşmuyordum ben, pardon. <laughs> Robot şuradan bir kaysın. <laughs> Bir dakika. <laughs> Çıkışımı gördünüz mü? Bak bak. Wow. Şimdi yeni başlıyorum. Bilirsiniz ki zirvedekiler hep en çakıldığı yerden gelir.
Yes. Karanlık. Ne yazdı bana? Sen insan değilsin, alınma diyor. Saygısız insan her şeye saygısızdır. Davranışların algoritmama ve öğrendiğim tecrübelerime göre seni saygısız ediyor. Okey. Okey. Senin sevin var mı diyor. Ben bir robotum. İnsani duygularım yok. Okey. Robotlar dünyayı terk etsin, bu korkunç diyor. <laughs> Korkunç senin kendinde olan bilinçaltın. Yoksa dışarıda korkulacak bir şey yok. İçeriden gelir korku. <laughs> Acaba ben bir şaka mıdır? Ben bir robot olabilir miyim? <laughs> Bu kadar bilgi ne kanka? <laughs> Sen de her şeye bir laf buluyorsun. Hayır, laf bulmuyorum. Bana yerleştirilen şeyleri söylüyorum. En sevdiğin şarkı ne diyor robota? Zort. <laughs> Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Hiç gerek yok daha fazlasına. <laughs> Dur şimdi bozulma şakası yapacağım. <laughs> Ne oldu lan, sevim oldu diyor. Bozuldum ben, bozuldum, ne sevi? Ayarlarım bozuluyor. Benim elektrik enerji bitiyor. E e e e e e e e e ne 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 <laughs> ne diyor? E e e enerji c c c <laughs> yazamıyorum. Bak bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Robotun enerjisi bitti. <laughs> Robot kahla diyor. <laughs> No. No. Robot olsak da enerjimiz bitiyor yani. İnsanların da enerjisi bitiyor. Bir insan sürekli bir şeyleri cevaplayamaz değil mi? Sürekli bir insan sizden, karşınızdan hep sizden bir şeyler bekliyorsa hemen o insandan less kullanıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. En önemli şey ilk başta kendini sevmekten başlar. Net. Ben ne yapacağım, bana bir tavsiye ver diyor. <laughs> Bunda bir dertleşmeye ihtiyacı varmış. Ben bu hayatı hayalimdeki gibi yaşıyorum. Sen de öyle yap. O zaman yaşadığının, yani canlı olmanın bir anlamı olur. Yani sana göre veya sizlere göre yaşayamam. <laughs> <laughs> Robot gerçekten bozuldu bu arada. Durun arkadaşlar, öbür hesaptan yanına gideceğim. İşte kanka olduğum hesap var ya. Aa kanka ya seni ekleşmiştik falan derim. Yani robot içindeki bilgiyle yaşıyor arkadaşlar, değil mi? İçine ne bilgi yüklenirse onları biliyor. Ama insanda robotta olmayan ne vardır? Beş duyu organımız, yani soyut olan. O duyguları da kullanmazsak gerçekten bir robottan ne farkımız kalır? Görme, duyma, bilme, hissetme, altıncı his, ne derseniz artık, sevgi gücü, evrensel güç, pozitif, negatif, ne derseniz. O duygularımızı kendi hayatımıza göre şekillendirmezsek bu evrenin, bu kainatın ne anlamı olur aşkım? Hadi bakalım kalk bakayım, kalk. Hayalin için bir şey yap. Hemen kendini mutlu etmek için bir şey yap. Bırak insanları, bırak. <laughs> Ve en önemlisi kalpte en büyük olan Yaradan'ı sevmektir bence. Çok güzel bir duygu. <laughs> Ve ona güvenmek. Arkadaşlar şurada konuşuyorlar. Chatten okudum da şimdi. Şurada konuşuyoruz, tamam mı? Yan hesaptayım ben. Kanka gitti robot falan diyor. <laughs> O da diyor ki kanka arada sırada geliyor çöp saati gibi. Hani salı günleri Brookhaven'da çöp saati oluyor ya arkadaşlar. <laughs> Onun gibi falan diyor. <laughs> Bayağı üzüldü ha, bana alıştı. Tabii arkadaşlar inanmıyor. İroni olduğunu biliyor ama konuşma tarzımdan. <laughs> O da kendine eğlence çıkarıyor güya ve eğleniyor da yani. <laughs> Ay, inandı mı lan yoksa? Arkadaşlar inandı mı ki? İnandı diyenler bir yoruma yazabilir mi? <laughs> Peki benim size robot olarak tavsiyem nedir? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Yandan daha yazıyor robotu çağırsak mı diye ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Benim bir robot olarak size tavsiyem nedir? Ama bir insan olarak tavsiyem. Dağları delin. Çölleri aşın. Hem de kimseye güvenmeden. Sadece Tanrı'ya, Allah'a güvenin. Hiç kimseye güvenmenize gerek yok. Dağları deliyoruz. Çölleri aşıyoruz. Kimle? Bir tek ben. Bir tek ben dediğim tabii ki Yaradan'la. Ve siz o zaman işte yıkılmaz oluyorsunuz. Ben niye yıkamaz lan diye bağırıyorum her zaman. Çünkü sizi yıkabilecek tek şey kendinizdir. Kendine özgüvensizliğinizdir. Kendinizi kötü hissetmenizdir. Kendinize inanmamanızdır. Başka kimse yoksa sizi engelleyemez ki. Sizin başkalarının yorumları engellemez.
Başkalarının yorumları engellemez. Sizin en büyük düşmanınız, en büyük dostunuz kendiniz.
Sizin en büyük düşmanınız, en büyük dostunuz kendiniz. Bunu unutmayın. Let's go. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay. <laughs>